Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Ben bugün yeşil mercimekli erişte çorbası yapacağım. Bir bardak mercimeğimi yıkadım. Önce haşlayacağım bunu. Bismillahirrahmanirrahim. Mercimeğim haşlansın. Mercimeği haşladım. Şimdi yapmaya başlıyorum. Tencereye yağımı ekledim. Soğan ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Ben başta unuttum. Kıymayı çıkartmamışım dolapta. Şimdi çıkarttım, attım içine. O da erisin içinde. Soğanım pişsin. Kıymam da erisin içinde. Soğanım pişti. Biber salçası ekleyelim. Domates salçası ekleyelim. Baharat ekleyelim. Toz biber, pul biber, karabiber, kimyon. Erişteyi ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Nohut ekleyelim. Nohutumu pişiriyorum, dolaba atıyorum. Böyle lazım olunca kullanıyorum. Mercimeği ekliyorum. Kaynar suyum var, ekliyorum. Pişmeye bırakıyorum. Çorbamız da pişti. Çok güzel olmuş. Bir tas servis yapalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Çorbamız da hazır. Afiyet olsun. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah'a emanet olun. Allah sizinle olsun inşallah. Görüşmek üzere.